Bir diğeri de uyku düzeni. Miniklerimizin uykusu bizim için çok değerli değil mi? Uyusunlar ki büyüsünler, dinlensinler, kendilerini toparlasınlar. Biz de burada fırsat bulup biraz uyuyup dinlenebilelim. Ancak ekranlar uyku hormonu olan melatoninin salgılanmasını çok olumsuz etkiliyor. Bir de bunun üstüne mavi ışık etkisi var. Artık bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıldı. Telefon, tablet ve bilgisayar ekranları yoğun mavi ışık yayıyorlar. Bu mavi ışık beynimize gündüz gündüz, uyanık kal, daha gece olmadı, daha akşam olmadı, uykuya gerek yok, uykuya ihtiyaç yok gibi mesajlar gönderiyor. Sonuçta bebek, bebek ne kadar yorgun olsa da ekrana baktıkça vücudu biraz daha uyanık kalabilirsin sinyali alıyor. E bu bir de üstüne üstlük uyku rutinini bozuyor bebeğin. Yatma saatinden hemen önce ekrana maruz kalan bebeklerin uykuya geçişleri çok zorlaşıyor. Hem mavi ışık hem de ekrandaki hareketli görüntüler bebeğin beynini devamlı uyarıyor. Bu da sakinleşip yatağa geçme aşamasında sıkıntı yaratmaya başlıyor. E üstüne üstlük bir de uyku kalitesi var. Bebekler kaliteli uyku uyumak zorundalar. O ortamı, o durumu bebeklere yaratmak için çok mücadele ediyorsunuz. Ama ekrana bakmak yalnızca uykuya dalma süresini uzatmıyor. Ayrıca uyku kalitesini düşürüyor. Bebekler gece boyunca sık sık uyanabilir. Çünkü derin uykuya geçmeleri çok zorlaşıyor. Burada basit bir tavsiye vermek istiyorum. Bebekleri en azından uyku saatinden bir saat önce dijital ekrandan uzak tutmaya çalışmak, mümkünse ortam ışığını azaltmak ve sakin bir oyun, kitap okuma veya ninni söyleme rutini oluşturmak çok faydalı olacaktır. Ebeveynleriyle